Merhaba değerli arkadaşlar. İslam Dini Esasları dersimiz İlahiyat Ön Lisans Programı çerçevesinde öngörülmüş bir ders. Bu dersin ilk ünitesini bugün iman ile ilgili olarak işlemek üzere burada konuklarımızla birlikteyiz. Ben dersin muhtevasına, işlenişine geçmeden önce size konuklarımı takdim etmek istiyorum. Yanımda 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden değerli hocam Profesör Doktor Cemal Sofuoğlu var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Bu tarafta da yine aynı üniversiteden, kendi üniversitemden daha doğrusu Ankara Üniversitesi'nden Doçent Doktor Recep Kılıç hocam var. Hocam hoş geldiniz. Ben önce bir giriş yapmak istiyorum İman-İnsan ilişkisi çerçevesinde. Daha sonra hocalarıma sorular yönelterek bu konuda kendi fikirlerini alacağım. İman tek başına bir olgu değil. Yani havada duran bir olgu değil. İmanın ilişkide bulunduğu bir varlık var. O da insan. İman ile insan arasındaki bu ilişkiyi isteyen bir başka varlık var. O da Allah. Yani dinin kurucusu. Dolayısıyla iman dediğimiz olgu tek başına ele alınacak bir mesele değil. Dolayısıyla imanın insanla olan ilişkisi, insanın imanı bir insanın inanacağı bir nesne haline getiren, bir olgu haline getiren Allah'la olan ilişkisi ayrı ayrı ele alınması gerekiyor. Bu çerçevede önce imanın ne anlam ifade ettiğini ifade etmek gerekiyor, söylemek gerekiyor. İman nesnesi ne olursa olsun, İnanan insan ister Allah'a inansın, ister Allah dışında bir başka varlığa inansın, İmanın nesnesi ne olursa olsun bunun yakin ifade etmesi gerekiyor. Yani şüphe ifade etmemesi gerekiyor. Şöyle örnek vermek mümkün. Şüphe biliyorsunuz çatallı yol. Esas temel olarak o anlama geliyor. Bir kavşağa geliyorsunuz, sağa sola gitme konusunda şüphelere düşüyorsunuz. İmanda böyle bir şey yok. Dost doğru gidiyorsunuz. Bu yolu bildiğiniz zaman hiç şüphe duymuyorsunuz. Aynı şekilde iman ettiğiniz nesne hakkında hiçbir şüpheniz yoksa, imanın ögeleri konusunda bir şüphe duymuyor iseniz bu dinin istediği imandır. Allah'ın istediği iman budur. Dolayısıyla imanda bir defa şüphe olmayacak. Bu bir. İkincisi, imanı kendinde gerçekleştirecek olan insan, İmanı kendisine karşı duyduğu varlığa, yani Allah'a karşı nasıl bir pozisyondadır? Belki dersimiz için daha büyük önem taşıyan nokta bu. İman insanda gerçekleşecek, fakat bu imanın insanda gerçekleşmesi ve bunu Allah'ın istemesi, yani insanı merkeze aldığımızda nesne, tırnak içerisinde söylüyorum, nesne insan olarak alınmamalı. Ne demek bu? Kendisine sadece emredilen, kendisinden sadece bir şeyleri yapması istenen ve buna karşılık da insanın madem böyle isteniyor biz de yapalım diyen bir varlık değil. Yani insan kendi hareketleriyle, kendi iradesiyle kendisine emredilenin bir anlamda oluşmasını, bir anlamda şekillenmesini belirliyor. İnsana bu anlamda bir önem veriliyor. Şu örneği ben vermek istiyorum. Sembolik olabilir, mecazi olabilir ama Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bir sahne var. O da şu: Allah bütün insanları yarattığı zaman kendilerini topluyor ve diyor ki: Elestu bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? İnsanın temel konumu burada. Allah ben sizin Rabbinizim demiyor. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diyor. Bu nedir? İnsana evet ya da hayır deme hakkını veriyor. İnsanın belki de hayır demeyeceğini Allah biliyor değerli hocam. İnsana ben sizin Rabbiniz değil miyim dediği zaman Allah biliyor ki insan evet siz benim Rabbimizsiniz. Bütün insanlar böyle diyecek. Ancak insana dinin nasıl bir konum belirlediğini, kendisine hayır deme özgürlüğünü potansiyel olarak dahi verdiğini göstermesi açısından insanlara sunulan bir sahnedir.
Evet.
Bu açıdan insanı sadece nesne bir varlık, böyle güz yapraklarının rüzgarın önünde uçuştuğu gibi uçuşan, kendi başına giden, gayesi olmayan, başıboş bir varlık, gayesiz bir varlık olarak algılamak kesinlikle yanlış görünüyor. Onun için ben şimdi hocalarımdan ayrı ayrı imanın insanla ilişkisinin kurulduğu zaman, ikisine de hocalarımın ayrı ayrı soracağım soruyu, imanla, ilk önce hocam sizinle başlayayım, hemen şimdi yöneltmiş olayım sorumu.
Buyurun efendim.
İman ile insan arasında bir ilişkiden bahsediyoruz. Bu ilişki neticesinde ortaya çıkacak bazı sonuçlar var.
Evet.
Şimdi bu çerçevede tam net olarak imanın insandan ne tür tezahüratı ortaya çıkarması gerekiyor? Ya da imanın fonksiyonel bir değeri var mı? İman eden bir insandan biz bir şeyler bekliyoruz. Ne bekliyoruz? Bireysel olarak ne bekliyoruz? Toplumsal olarak ne bekliyoruz? İmanın pragmatik, fonksiyonel gerekçeleri nelerdir? Sonuçları var mıdır? Varsa bize bu konuda biraz açıklamada bulunur musunuz hocam?
Sanıyorum sadece mücerret bir imanın bir değeri olmakla birlikte asıl değeri onun insan hayatında meydana getirmiş olduğu hareketlerdir. O hareketler olmasa herhalde biz insanın bir imana sahip olup olmadığını ya da mümin olup olmadığını kavrayamayız. İman onun zihninde yahut kalbinde bir duygu olarak kalır. Ama asıl o imanın yaratacağı hareketlerdir ki biz o insanın nasıl bir inanca sahip olduğunu görebiliriz, değerlendirebiliriz. Konuya İslam dini noktayı nazarından baktığımızda ise karşımıza daha sonraki derslerde işlenecek olan ibadetler konusu, belki ahlak konusu gelecektir. Bu durumda bir müminden ya da iman sahibi bir kişiden her şeyden önce bir ibadet beklemek gerekir diye düşünüyorum. Ancak madem ki bana söz verdiniz, ben size bir açıklamada bulunmanızı istiyorum sizden.
Buyurun hocam.
İnsanları yarattığı zaman buyurdunuz. Orada insanları yarattığı zaman mı yoksa insanların ruhlarını yarattığı zaman mı? Daha konuya bir açıklık getirirseniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Konu daha iyi anlaşılabilir.
Tamam, bunu hemen o zaman bir zihinlerde karmaşa yaratmaması açısından hemen ifade edip geçelim. Tabii insanların normal olarak bütün insanların yaratılması potansiyel olarak, zihinsel olarak yaratmayla ilgili çalışan insanlar bilirler. Bu süreç Allah'ın zihninde ezeli olarak var. Yaratılacak olarak, potansiyel olarak yaratılacak her insan varlık olarak bu bir ruhsal bir halde, ontolojik olarak değil, elle tutulur birisi olarak değil ama bir varlık epistemolojik dediğimiz, yani bilgi nesnesi olması açısından Allah'ın zihninde var. Allah onu biliyor.
Evet.
Bu söylediğimiz Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen sahne nasıl geliyor insan tasavvur ettiği zaman? Sanki bir anlamda Allah var, kürsü, aşağıda ruhlar var, Allah da onlara hitap ediyor, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Aslında böyle bir sahne yok. Ama Allah madem ki bize anlatmak istiyor, bizi bilgilendirmek istiyor, o halde bizim anlayacağımız kategorilerle, bizim anlayacağımız zaman ve mekan, yani üç boyutlu bir zaman ve mekan anlayışını kullanarak bunları bize ifade etmesi gerekiyor. Sembolik bir dildir. Kur'an'ın dili, biz bunu biliyoruz. Çoğu şeyler insanlara sembolik anlatılır. Vurgulanmak istenen mesajımız, esas özümüz, o da insana burada verilmek istenen bir paye, bir değer var. Allah orada bize onu açıklamış bulunuyor. Evet hocam, lütfen devam eder misiniz kaldığınız yerden? İmanın bireysel açıdan nasıl bir faydası insanda tezahür edecek ve inanan insanın toplumdaki yapısı, yeri, mevkii ne olacak?
Sayın Hocam, imanın bireysel ve toplumsal fonksiyonunu kavrayabilmek için artık burada konuyu genel bir imandan ziyade İslam noktayı nazarından bir imana getirmek gerekiyor. İslam noktayı nazarından bakınca da iman kelimesinin ifade etmiş olduğu anlam üzerinde durmamız icap ediyor. İman kelimesi emniyet kökünden geliyor. Mümin de inanan kişi hem kendisine emniyet edilen, yani güvenilen, hem de onun başkalarına güvendiği bir insan haline geliyor. Tabii bu güven önce Allah'la başlıyor. Mümin Allah'a güveniyor. Allah'a güvenen mümin Allah'ın kullarına, yani insanlara güveniyor. Bir aile reisi ise, ailenin bir ferdi ise kendi ailesindeki insanlara güveniyor. İnsanlar toplum halinde yaşıyorlar, toplumun diğer bireylerine güveniyor. Böylece mümin güvenen ve güvenilen bir insan haline geliyor. Toplumsal fonksiyonu başkalarına güvenen insan ya da başkalarının kendisine güvendiği insan daima toplum için, insanlar için güzel işler düşünen, faydalı işler düşünen bir insan haline geliyor. Dolayısıyla İslam'ın biraz önce sizin ifade buyurduğunuz insan anlayışı da gündeme geliyor. İnsan başkaları için, başka insanlar için daima güzel şeyler düşünen bir varlık olarak tasavvur ediliyor diye düşünüyorum. Siz nasıl bulursunuz bilemiyorum.
Evet, çok çerçeveyi oldukça toparlayıcı bir şekilde belki ihtiyaç hissettiğimiz vurguyu yaparak kendisine güvenen, başkalarına güvenen ve başkalarının da kendisine güvendiği üçlü bir sac ayağı oluşturmak mümkün.
Evet. Güvenen, güvendiği. Evet.
Kendisine güvenmeyen insanın başkasına güvenmesi mümkün değil.
Elbette.
Değil mi hocam?
Elbette.
Dolayısıyla kendisine güvenecek, başkalarına güvenecek ve başkaları da kendisine güvenecek. Ve üstte de bir şemsiye var. O da bu inancı, bu güveni sağlayan din ve onun getirdiği iman anlayışı. Hocam çok sağ olun. Ben imanla ilgili bir diğer suali Recep Bey hocama sormak istiyorum. Değerli hocam, ilk insanların iman etmelerinde etkin ve etken güç olarak kendilerinin keşfedemediği, varlık sebebini anlayamadıkları doğal olaylar gösteriliyor. Örnek verelim. Bir yıldırım, bir şimşek çakması, bir gök gürültüsü insanların, eski insanların keşfedemedikleri bir şey. Dolayısıyla gök gürültüsünden korkarak kendilerinden daha üstün bir varlığın olduğunu tahmin ediyorlar. Fakat bu bir gürültü olabiliyor.
Böylece iman, kendilerinde bir iman olayı gerçekleşiyor. Fakat şöyle bir şey var. Günümüzde bu hala insanlar gök gürültüsünü görüyor, duyuyor ve onun sebebini de keşfettiler. Buna rağmen inanmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla burada bir sanki bu teorilerde bir çelişki var. Yani imanın hiç de öyle korkuya bağlı olarak gerçekleşmediğine dair bir izlenim alıyoruz orada. Bununla ilgili biraz daha detaylı olarak neler söylemek istersiniz?
Evet Şaban Ali Bey, şimdi bu teorilerde doğruluk payı var. Ama bu teoriler iman olayını tam olarak kuşatacak seviyede değil. Sizin de dile getirdiğiniz gibi iman insan tabiatı ile ilgili bir durum. İmanın oluşumunda etken olan sebepler neler olabilir? Bu 17. 18. yüzyılda geliştirilmiş olan bir takım teoriler bunu tamamen tabii bir şekilde izah etme yoluna gittiler. Dediler ki işte tabiat olaylarını izah edemedikleri zaman bir şeye inanma. Korktukları için. Korku imanın temelinde ne kadar etkendir? Onu tam olarak bilemiyoruz. Ama şunu söylemek lazımdır. İnanma ya da inanç insan tabiatının, insanın varlık yapısının ayrılmaz bir parçasıdır. Esasen bir düşünürün dediği gibi insanın inançsız yaşayabilmesi mümkün değildir. Niye? Şuradan alıntı yapmak istiyorum. Şöyle diyor, bebeğin annesine inanç duyması gerekmez mi? Annenin bebeğinin büyüyeceğine, gelişeceğine, yürüyeceğine inanması gerekmez mi? Biz şu anda burada hep beraber oturuyoruz. Bir inanç var. Ne var? Üstteki tavanın başımıza yıkılmayacağına inanıyoruz. Bizim mühendis değiliz. Başkalarının bize verdiği bilgilere inanıyoruz. Bu manada bir düşünürün dediği gibi insanlar inanıp inanmamaları inanıp inanmamaları arasında seçim yapacak kadar özgür değillerdir. Yani inanca sahip olup olmama arasında bir seçim yapma özgürlüğü yoktur insanın. Neye inanıp neye inanmama arasında bir seçim yapacak kadar özgürlüğe sahiptir. Herkesin kendine has bir inancı vardır. Burada şu soruyu sormak lazımdır. İman ne? İman ne? İmanın bir ucunda inanan insan var, öbür ucunda inanılan bir obje var, varlık var. Dini iman söz konusu olduğunda Dini iman söz konusu olduğunda dini insanlara gönderen Allahu Zülcelal var. Allahu Zülcelal'in insanlara gönderdiği vahyin tasdiki var. Yani kısaca dini iman söz konusu olduğunda iman Allahu Zülcelal'in gönderdiği hakikatlerin kabulü var. Bir manada iman Allahu Zülcelal'e karşı verilen bir taahhüt işi.
Peki hocam, hemen bununla ilgili bir açıklama mahiyetinde soru istiyorum. Şimdi iman, ben girişte söylemiştim. İman farklı nesneleri kendisine konu alabiliyor. Yani bir adam taşa tapıyorsa bu da inançtır, imandır, o da mümindir.
Evet.
Hatta ayet-i kerime var. Farklı inanç sahibi insanların taptıkları şeylere hakaret etmeyiniz.
Tabii.
Onlar da tutar size hakaret ederler, sizin taptığınıza. Dolayısıyla iman neye, nesne olarak neyi seçerse seçsin imandır. O halde taşa tapan bir mümin de, bu mümini ayrı bir inanan bir insan, bizim kavramsal müminimiz değil bu.
İnanan insan manasında.
O da mümin, ona inanan, taşa inanan anlamında. Taşa inanan bir tırnak içerisinde mümin ile Allah'a inanan, altı çizili bizim bold yazdığımız mümin arasında nasıl bir fark var? Yani tezahür açısından nasıl bir şey olması gerekiyor herhalde.
Efendim, imanın objesi değişir dedik. Tabi taşa, toprağa, gökyüzüne olan imanın objesi maddidir. Oysa bu maddi dünyanın ötesinde metafizik dediğimiz alemle olan insanın bir imanı vardır ki işte dini iman orada ortaya çıkıyor. O maddeyi de yaratanın kim olduğuna olan imandır. Dini imanın bir başka özelliği de nedir? İnsana kurtuluş vaat etmesidir. İnsanın ontolojik manada bir kurtuluşunu vaat eder. Bir başka anlamı da dini iman Allah'a karşı yapılan bir taahhüttür. Nedir? Allahu Teala insanlara hakikatleri bildiriyor, vahiy ile birlikte, peygamberiyle birlikte. İnsan bu hakikatleri kabul edip etmeme özgürlüğü var. İşte o kabul işi, gönülden yapılan o tasdik işi iman. Bu manada imanda gönülden yapılan bir tasdik var. Dinde zorlama yoktur ayet-i kerimesini de bu şekilde anlamak lazımdır. Yani insanları zorla iman ettirmek mümkün değildir. Ne yapacaktır? İnsanlar kendi akıllarını kullanarak, düşüncelerini yürüterek, bu kendi üzerlerinde düşünerek, etrafındaki alem üzerinde de düşünerek, Kur'an-ı Kerim'in imanla ilgili insana tavsiyesi bu. Yani insan iman adına bilmediği, anlamadığı, aklına ters gelen, aklına aykırı gelen, aklın kabul etmeyeceği bir takım şeylere inanmayacaktır.
Evet, şöyle diyebilir miyiz hocam? İman Kişi iman ettiği değerler uğruna kendisini ölüme götürüyor. Yani insanları öldürüyoruz. Şehit adı altında bunları veriyoruz. Peki şehit olduğu değerler, mesela bir taşa iman eden bir kişi taş uğruna kendisini feda eder mi? Yani şimdi madem ki iman çerçevesi altında kendimizi sığınacak bir mekan olarak, orada kendimizi bir korunak olarak düşünüyoruz ve madem ki kendimizi onun yoluna feda ediyoruz, o halde gerçekten bunu hak eden bir varlık ve gerçekten insanları kendilerinden daha yüceye, yani potansiyel olarak var olan yeteneklerimi daha da geliştirecek bazı yetenekleri, kabiliyetleri bana kazandıracak değerleri bana sunan bir yol, bir sistem olarak önümüzde durması gerekiyor. Zannediyorum programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Ben toparlayıcı mahiyette bir şeyler hocam, izniniz olursa söyleyip ondan sonra kapatalım. Şimdi şöyle bir şey var. İnsanlar doğdukları zaman ya da yaşadıkları ortamda birçok şeyi hazır buluyorlar. Hiç kimse kalkıp da evrendeki, atmosferdeki havayı bir insanın yarattığını söyleyemez hocam. Hiç kimse tatlı suları kendisinin meydana getirdiğini söyleyemez. Yani her şeyi hazır buluyoruz. İnsanların yaptığı, kendi elleriyle yaptıklarının ötesinde her şey hazır. Yani insanların Allah'a iman etmeleri o kadar da Allah'ın ya da peygamberin başına kakacakları bir durum olmaktan çıkarılmalı. Yani bir medyun-u şükran olarak bu imanlarını bir de o açıdan, yani biz diyoruz ki imanın fonksiyonel bir yararı var. Nedir? İnsanlar birbirine güveniyor. İnsan kendini daha böyle korumuş, güvende hissediyor. Tamam, bunlarda sorun yok. Ama bir de Allah adına bu işe bakalım. Yani size bir sürü şey veren ve karşılık beklemeyen bir varlığa şükran vesilesi olarak da imana bakmak lazım. Dediğim gibi biz elimizde, ortamda her şeyi hazır olarak buluyoruz ve bunların kıymetini bilme adına, bir şükran adına da imanı görmek lazım. İman hiçbir şekilde, iman ve imanın çerçevelediği değerler hiçbir şekilde insanı zora sokacak, insanın fıtratını zorlayacak değerler değil. Az önce Recep Bey hocam ifade etti. İmanda esas olan serbest seçimdir, özgürce seçimdir. Bu konuda la ikraha fi'd-din hep böyle kullandığımız, dinde zorlama yoktur. Hiç kimse kimseyi zorlamamıştır, zorlamayacaktır da. Peygamberimize bile bu emir vardır. Sen onları imana gelmeleri konusunda zorlayacak değilsin diyor.
Ancak insan kendi aklını doğru bir şekilde kullandığı takdirde de o akıl onu zorunlu olarak iman etmeye götürecek.
İmana getiriyor. Yani sonuçta aynı yere geliyor. Evet. Fakat daha güzeli, daha doğrusu, daha iyi olanı insanın bunu bir ihtiyaç olarak görmesi. Descartes'in bir sözünü burada izninizle söyleyeyim. Nasıl diyor bir ressam resim yaptıktan sonra altına kendi imzasını atarsa, Allah yarattığı her insana Potansiyel olarak kendi imzasını atmıştır. Yani insan ister istemez bunu itiraf eder, bunu bilir. Fakat çoğu zaman söylemez. Niçin söylemez? Ya inadından söylemez.
İnsanlığın dramı da zaten burada yatıyor. İnsan çok güçlü, akıllı bir varlık olmasına rağmen bir yönüyle de zayıf bir varlık. O yalnız zayıf yönünü ifade ediyor. Bir de Sayın Recep Bey hocamız ifade ettiler, dinde zorlama yoktur diye. Eğer dinde zorlama olursa müminlerin sayısı artmaz, münafıkların sayısı artar.
Sayısı maalesef çok.
Onun için dinde kesinlikle zorlama yoktur. Bunu ifade edelim.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Belki vurgulanması gereken en son nokta buydu. Müminleri artıralım derken biz çifte standart uygulayan insanları artırıyoruz. Toplum, hasta bir toplum meydana getiriyoruz. Çok teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.